Sevgili Sektörün Yıldızları izleyicileri, şimdi de Asmaaltı Kebap'ın konuğu oluyoruz. Ve karşımızda da firmanın kurucusu Sayın Mustafa Alagöz yer almakta. Mustafa Bey, hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
1974-75 yıllarında biz Bingöl'den Adana'ya göç ettik. Ondan sonra gelir gelmez ben Adana'da Asmaaltı'da bardakçı olarak işe başladım. Ve bardakçıdan sonra fırıncı oldum. Fırıncıdan sonra da kendi işletmemi kurdum. Yaklaşık 25-30 senedir de kendi işimi yapıyorum.
Mustafa Bey, sohbetimiz başlarken kuruluş öykünüz hakkında neler söyleyeceksiniz?
1978'li yıllarda Adana Büyük Saat, bizim dediğimiz eski ismiyle Karasoku, tarihi kazancılar Asmaaltı'da başladı. O gündür bugündür de devam ediyor. İşte şu anda da gördüğünüz şekilde şu anda buradayız.
Peki bize vermiş olduğunuz hizmetlerden ve ürün çeşitlerinizden de bahseder misiniz?
Bizde genelde kebap olarak Adana'da zaten dışarıdan biri geldiği zaman Adana'ya, Adana'da özellikle Adana kebabı yiyiliyor. Onun için de Adana kebabı her tarafta, bizde de genelde el kıyması olarak beyti kebap, Adana kebap, sabahleyin ciğerimiz var. Ondan sonra gece saat 12'ye kadar da servisimiz bu şekilde devam ediyor. Şu anda biz kebabın yanında gördüğünüz şekilde bizde salata çeşitleri çoktur. Mevsim salatası, ezmesi, ondan sonra cacığı, soğan salatası, pişmiş soğanı ve bir adet lahmacunu. Ve biz bunun yanında da öncede de bir çorba ikram ediyoruz. Bu çorbamızı da aynı zamanda biz fırında pişiriyoruz. Taş fırında pişiyor. Kendi haliyle 2 saat yaklaşık fırında kalıyor. Ve o şekilde özleşiyor. O şekilde müşterimize sunumunu yapıyoruz. Şimdi bizde eskide Adana'da ciğer sabahleyin ocak başları olurdu. Herkes giderdi ocak başında ciğer yerdi. Şimdi bir ocakta en az 3-4 kişi oturabiliyor. Bizde bir anda 50 kişi, 100 kişi birde oluyor. Biz bu kere düşündük ne yapalım? Biz bu kere ocağı masaya taşıyalım. Ve biz ocağı gördüğünüz gibi biz artık her masaya bir ocak taşıyoruz. Herkes geldi artık gördüğünüz gibi hem sıcak sıcak altında ateşi yanıyor. Hem bir yandan adam ekmeğini ısıtıyor. Ondan sonra bir yandan da gördüğünüz gibi kendi ciğerini kendi çeviriyor. Kendi pişiriyor. Ve ciğerini yerken de ciğer soğumadan bitirene kadar sıcak sıcak yiyor. Ve bu şekilde de hem ciğer yumuşak kalıyor, hem ekmeği sıcak oluyor, hem Daha lezzetli oluyor, daha yumuşak oluyor. Yani
Mustafa Bey, ciğerleriniz muhteşem görünüyor. Güzel bir ciğer nasıl yapılır?
ciğer taze olacak. Taze olduktan sonra da ciğer şişlenilir. Şişlendikten sonra böyle 5-10 dakika biraz dinlenir. Dinlendikten sonra ciğeri pişirirler ve ciğer o şekilde de hem yumuşak olur hem lezzetli olur.
Bize tesisinizin özelliklerinden de bahseder misiniz?
Pastane bölümüyle beraber biz yaklaşık 300 kişiyi ağırlayabiliyoruz aynı anda. Yaklaşık 25-30 personelimiz vardır. Şu anda da pastane bölümümüz de faaliyete geçti. Aynı zamanda burada ciğerini yiyen, kebabını yiyen, aynı zamanda burada tatlısını da, künefesini de, baklavasını da hem burada yer hem de paket istediği şekilde evine götürür. Burada aynı zamanda paket servisimiz de vardır. Hem kebaptan olsun hem tatlı bölümünden olsun.
Mustafa Bey, kaç kişilik bir ekiple hizmet vermektesiniz ve ekibinizi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya ekibi oluştururken biz özellikle ustalarımıza bakıyoruz, çalışanlarımızın ahlaklarına bakıyoruz. Bir de biz bir çalışanlarla biz bir aile olmuşuz. Yani bizim öyle işçilerle bir kendi çalışanlarımızla bir farkımız yoktur. Biz beraber otururuz, beraber hareket ederiz, beraber şaka ederiz. Beraber de işimiz olduğu zaman da beraber işimize asılıp çalışıyoruz.
Bu sektörde ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Şimdi hedeflerim zaten şu ana kadar ben kendi yeğenim var, bir de oğlum var. İkisiyle beraber biri Yunus, biri Fatih. Zaten bir ekip şeklinde buraya geldik. Onlar sürekli benim sağ kollarımdır. İnşallah benim getirdiğim yere bundan sonra da onlar daha iyi bir şekilde ileriye taşıyabilirler.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Herkesi bekliyoruz. Adana'ya özellikle dışarıdan olsun, içeriden olsun Adana'ya düşenleri özellikle bekliyoruz. Burada ağırlamak istiyoruz. Buraya geldiği zaman şu anda mangalda gördüğü şekilde aynı şekilde de onlara sunum yapmak istiyoruz. Onlara hizmet etmek istiyoruz. Size de teşekkür ediyorum bu arada.
Bu keyifli sohbet için teşekkür ederiz Mustafa Bey. Kolay gelsin.